Evet, tekrardan merhabalar sevgili izleyicilerim. Yine tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda tırnak süslemesi yapacağız. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda beraber e, manikür yapmıştık ve manikürümüzün sonunda tırnağımıza French uygulaması yapmıştık. Bu da bir nevi tırnak süslemesine giriyor. Şimdi buradaki tırnak süslemesinin amacını sizlere birazcık daha açayım. Tırnak süslemesi görmüş olduğunuz tırnaklarımızın şeklini düzeltmek, şekillendirmek, renklendirmek, güzel güzel şekiller vermek oluyor. Yani biliyorsunuz bayanlar için özellikle tırnaklar çok çok önemli ve en önde görünen bir şey, yani değerli olan bir şey. Tabii şu anda erkeklerin de yaptırdığı bir uygulama bu. Şimdi birlikte sizlerle e, tırnak süslemesi yapacağız. Tırnak süslemesinde kullanacağımız malzemelerden size birazcık bahsedeyim. Tırnak süslemesinin en önemli olan eşyası oje. Şimdi ojelerle birlikte yaptığımız için, yani ojelerle yaptığımız için uygulamamızı buradaki en önemli şey, e, en önemli e, nokta diyeyim. Ojelerimizin renkleri, hangi renkte hangi tonları uydurmak olacak. Daha sonrasında tırnak süslemede çok çok çeşitli, çok fazlasıyla süsleme eşyaları var biliyorsunuz. Bendeki olanı size en basit olarak şöyle göstereyim. Burada görmüş olduğunuz taşlar var. Bu taşlarla birlikte yapmış olduğumuz tırnağımıza yapmış olduğumuz e, ojelere şekillendirme yapacağız. Daha sonrasında böyle görmüş olduğunuz e, lastiklerden kullanabilirsiniz yaparken, yapıştırabilirsiniz, onun şeklini verebilirsiniz. Veya da normal bir ipiniz, evde olan bir ipiniz varsa iple de çok güzel bir şekilde şekiller verebilirsiniz. Tabii bunları yaparkenki bir e, uygulama aletimiz var. Bu oluyor. Görmüş olduğunuz üzere tahtaya yapılmış olan bir tarafı fırça, bir tarafı ise topuz. Şöyle küçücük göstereyim. Şimdi bununla şu fırça tarafıyla e, elimize yaptığımız olduğumuz ojenin e, çok ince detaylarını bununla yapıyoruz. Çok ince çizgiler çekerken bununla çekiyoruz. Böylelikle uygulama yaptığımız zaman taşırma olayı veyahut da bozma, bunları hemen e, önlüyoruz. Bu tarafı görmüş olduğunuz üzere küçük bir topuz. Bununla noktalar koyuyoruz. Büyük olsun, küçük olsun. Veyahut da e, yine bununla da güzelce şekiller veriyorsunuz.
Ama topuz tarafı en çok nokta koyma işlemini yarıyor. Burada görmüş olduğunuz küçük bir e, cımbız var. Bu cımbız ise bu e, daha deminki göstermiş olduğum taşları almamızı sağlayacak, almamıza yardımcı olacak ve onları yerleştirmede birinci e, sırada olacak. Daha sonrasında benim işte tırnağım bugün çok kötü ama ben bugün e, tırnağımın süslenmesini istiyorum veya da e, şekil verilmesini istiyorum diye sıkıntılar yaratmayın kendinizi. Çünkü artık biliyorsunuz takma tırnaklar çok mu çok meşhur. Burada görmüş olduğunuz takma tırnaklarımız var. Bunlarla çok güzel şekiller yapıp müşterimizin eline yapıştırıyoruz. Daha sonrasında e, burada görmüş olduğunuz tekrardan o günkü uygulamada da anlatmıştım. Havlumuz var, katladık bunu. Bunu yine dediğim gibi müşterinin eline bu şekilde koyuyoruz. E, manikürde de anlatmıştım. Rahatsız olmasını engelleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz aseton var. Bununla yapmış olduğunuz ojenin taşır, taşırdıysanız eğer veya da e, silmek istiyorsanız yine asetonla silebilirsiniz. O zaman hep beraber uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaya geçtik. Ben size bugünkü uygulamamda damatlık gelinlik çizeceğim. Öncelikle daha sonrasında taşlı bir uygulama yapacağız. Şimdi damatlık ve gelinlik çizebilmem için siyah beyaz ojem ihtiyacım var. Daha sonrasında e, aparatımızı anlatmıştım. Bu aparatı kullanacağız. İnce çizgiler için bu bize yardımcı olacak. Öncelikle tırnağımıza beyazları full sürüyoruz. Bir tanesini strapless olaraktan e, yapacağız. Diğerlerini full beyaz süreceksiniz. Hemen beyazımızı sürelim.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting.
Ben e, orta parmakta straplezi kullanacağım. Diğer tırnaklarda e, damatlık çizeceğim. Siz hangi tırnağı yapmak istiyorsanız istediğiniz tırnağı yapabilirsiniz.
You have my heart, you have my soul.
Evet, beyazlarımızı birer kat sürdük. Hemen kurumasını bekleyeceğiz. Kurumasını beklediğimizden, bekledikten sonra e, siyah ojemizle e, işaret ve yüzük parmağına damatlık resmi çizeceğim. Daha sonrasında uygulamamız sona ermiş olacak. Şimdi beyazın kurumasını bekliyoruz. Arkadaşlar ben e, yaka kısmını çizdim. Yaka kısmını çizdikten sonra küçük papyonla iki tane düğme çizeceğim. Hemen size göstereceğim. Papyonumuzu e, şu yaka kısmının üstüne hemen şu en üstte yapacağız. Tabii çok büyük yapmayın. Küçük bir çapraz ataraktan bunu yapabilirsiniz.
Hemen yapalım.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Evet, papyonumuzu da yaptık. Onun ardından hemen nokta, şu nokta koyma kısmından küçük bir tane batırıyoruz ve hemen papyonumuzun altına küçük bir nokta koyuyoruz.
With my love you won't ever be alone, my summer love. Been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
Evet, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde yapmış olduk. Hemen gelinliği de yapıp size son halini atacağım. Evet arkadaşlar, damatlığımızı işaret ve yüzük parmağımızı çizdik. Şimdi gelinlikte çok küçük bir tüyo vereceğim. Size tanıtımda tanıtmış olduğum taşlarla ben e, gelinliğimizin strapless kısmının üstüne küçük bir kolye çizeceğim. Bunu da iki tane taş koyarak yapacağım. Tabii şimdi öncelikle sürmüş olduğumuz strapless beyazın üstüne taşlarımızın tutması için küçük bir hafif parlatıcı geçeceğiz üstünden. Parlatıcımızın üstüne hemen seçmiş olduğumuz iki tane küçük taşlarımızı oturtacağız. Hemen şöyle göstereyim size. Ee, küçük cımızla söylemiştim. Şöyle hemen iki tane taşlarımızı alıyoruz. Ve tabii tutması biraz zor oluyor. <laughs> Şu şekilde koyuyoruz. Hemen ardından bir tane daha yapalım. Tabii siz burada gelinliği yaparken e, evinizde sim varsa sim de kullanabilirsiniz. Sim de güzel duruyor. Sade de kullanabilirsiniz. Ama taşı koyduğunuz anda e, strapless kısmı birazcık daha belli oluyor. Hemen ikinci taşımızı da koyuyoruz. Evet, şimdi Size şöyle gösterelim. Son halini. Tabii bunu e, fotoğraf olarak videonun sonuna koyacağım. E, daha güzel durduğunu göreceksiniz. E, şu sade beyaz kısımlarına ben çok hafiften sim damlatacağım. Yine aynı onu, onu da e, parlatıcı sürerek taşta yaptığımız uygulama gibi parlatıcı sürerek üstüne simi damlatabilirsiniz. E, damatlık ve gelinlik ojemiz bu kadar. Şimdi size çok küçük bir şekilde de e, taşlı bir e, oje süslemesi yapacağım. Daha sonrasında videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere küçük e, taşlı bir uygulama yapacağız. Bunun içinde e, bordo ve şu renkte bir e, nude bir renk seçtik. Şimdi öncelikli olarak e, bordomuzu sürelim. Bunun için aparat kullanmayacağım. Çünkü bunu komple süreceğimiz için aparat kullanmanıza gerek yok. Sadece fırçasıyla sürebilirsiniz. Hemen şöyle alalım. Şimdi ben üç parmağı bordo sürüp diğer iki parmağı nude rengi süreceğim. Ee, nude rengi yine daha deminki yapmış olduğumuz üzere işaret ve yüzük parmağını süreceğim.
I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love,
Evet arkadaşlar, bordomuzu ve nude rengimizi sürdük. Onu da hemen şu şekilde göstereyim. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Kurumasının ardından küçük damlacık taşlarımızı üstlerine yerleştireceğiz. Sonrasını size birazdan göstereceğim. Evet, kurudu. Şimdi e, taşlarımızı görmüş olduğunuz üzere e, bir önceki ojede de söylediğim üzere taşlarımızı e, parlatıcı ile yapıştıracağız. Şimdi hepsinin üzerinden birer kat parlatıcı geçeceğim. Daha sonrasında e, küçük damlacıklı olan taşlarımızı yapıştıracağız. Bu arada parlatıcı, emin olun, yaptığınız ojenin daha güzel görünmesini sağlıyor. Gerçekten de müthiş bir görünüm elde ediyor. Evet, şimdi bordolarımızın, bordo renklerimizin üstüne beyaz damlacıklı taş yapıştıracağım.
I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon.
Nude renklerin üstüne de sarı renkli bir damlacıklı taş yapıştıracağım.
You, my love, my summer love, been waiting
Bu arada bu taşların alımı gerçekten çok zor.
The day we met, you looked so fly in your red.
Evet arkadaşlar, son oje uygulamasını da yaptık. Ee, bu üç rengi kullandım. Size de göstereyim. Son olarak şunu da böyle göstereyim. Ee, videonun sonuna fotoğraflarını ekleyeceğim. Daha güzel göründüğünü göreceksiniz. Ee, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım beğenmiştirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I can't.